Gökçe, meyve tüketimi insülin direnci için zararlı mı?
Linçleneceğimi düşünerek söylüyorum. Maalesef evet. Neden? Çünkü insülin direnci karbonhidratları metabolize edemez. Bunu zaten biliyoruz. Karbonhidratlar nelerdir? Hadi gelin başlayalım. Sebzeler, o çok masum sebzeler bile bir karbonhidrattır. Yemeyin demiyorum bu arada. O yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle sebze yiyeceksiniz. İkincisi, ekmekler, hamur işleri, tatlılar vesaire vesaire. Ve tabii ki meyveler de var aralarında. Meyve siz yediğiniz noktada kan şeker seviyeniz aniden yükselir. Bu yükselme durumunda pankreastan çok yüksek insülin salınımı başlar. İşte bu nedir? İnsülin direncidir. Dolayısıyla evet, maalesef ki insülin direnciyseniz meyveyi çok azaltmalı. Gerekiyorsa bir süreliğine en azından bir yere kadar inene kadar meyveyi hayatınızdan çıkarmalı ya da illaki meyve yiyecekseniz fruktoz oranı düşük olan meyveleri tüketmeniz gerekiyor. Bunlar nelerdir? Kışın kivi yiyebilirsiniz örneğin. Ama mesela muz yememenizi isterim. Portakal yememenizi isterim. Mandalina yememenizi isterim. Daha fruktoz oranı düşük olan meyvelerden ayva yiyebilirsiniz. Ama mesela nar inanılmaz yükseltir şekerini. O yüzden kışın bu gıdalar, yazın çilek yiyebilirsiniz ama kavun, karpuz yememelisiniz örneğin. O yüzden biz fruktoz oranına göre ve tabii ki mevsimine göre beslenme planını organize ediyoruz. Kısacası evet, bir insülin direnci. Maalesef ki insülini en azından biraz azalana kadar meyveyi hayatından çıkarmasında fayda var mıdır? Vardır.